Nereye bakıyorsun sen?
Karşı kafeye bakıyorum abi. Her şeyi hızlandırdım bugün açacaklar diye de kepenkleri kapalı.
Bu Adil'in oğlunun yeri değil mi orası?
Evet babacığım orası. Ne oldu ki acaba?
Ya bırak, ne olduysa oldu. Açılmasın daha iyi.
Evet orası öyle ama ya bilseydim bu kadar her şeyi hızlandırmazdım. Acele etmezdim yani.
Vardır bir sebebi. Her şeyin hayırlısı.
Öyle babacığım, doğru söylüyorsunuz.
Hayırlı olsun efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ben mahallenin muhtarıyım.
Oo, hoş geldin.
Mahallemizde yeni açılmış bir kafe görünce bir tebrik etmek istedim.
İyi yaptınız Sayın Muhtarım, hoş geldiniz de ben size bir şey soracaktım. Bu karşı kafenin de bugün açılışı vardı ama kepenkleri kapalı. Bir bilginiz var mı acaba?
Su tesisatında bir sorun olmuş da dün gece su basmış dükkanı.
Ah.
Bütün gece uğraşmışlar suyu tahliye etmek için.
Yani bugün açılmıyor yani kafe.
Maalesef.
Oh iyi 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 aman.
İyi derken
İyi. Üzücü. Üzücü, ne yapalım?
aksilik. Keşke onlar da açılış yapmış olsaydılar. Rekabet güzeldir. Zinde tutar insanı yani.
Evet evet aynen öyle Sayın Muhtarım. Rekabet güzel şeydir ama işler yoluna bir girsin ondan sonra insanı zinde bıraksın.
Ben yine uğrarım bir iki saat sonra. Kolay gelsin size.
Sağ olun.
Güle güle.
Ayağına sağlık, sağ ol.
Sağ olun.
İyi.
Çok iyi. He baba?
Bu ne ya?
Murat Özay. Türkan Hanım'ın kardeşine başarı... Türkan! Buraya gel. Buraya gel dedim, gel. Kimden geldi kızım bu?
Ha, anneciğim aslında üzerinde yazıyor.
Yazıyor da kim bu Murat?
Benim. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Murat abi ailenin abisi. Abim, ablamı zaten tanıyorsun abi. Annem, baba.